Merhaba arkadaşlar, Türk Sinirli Oyuncu kanalından ben Enes. Bugün sizinle birlikte e, şuradaki Heroes and Generals oyununun nasıl yüklendiğini göstereceğim. Çok kolay bir şey. Hemen oyunumuzun yüklemine geçelim. Ben hemen burada Chrome sayfasını altta vereceğim buranın şeyini. Burada kendinizde bir şey kuruyorsunuz. Hesap. E, ben hemen bunu herkese gösterdim zaten ben. Token. Evet, bu hesabı kullanıyorum. Ne olsun? Savaş. Savaş iki yapalım. Adımız Savaş iki. Böyle bir adı var. Parolamız on, yirmi, otuz, kırk. on, yirmi, otuz, kırk. Haber bültenini almak istiyorum. Alın haberine. Kaydolun diyorsunuz. Hesabınız başarıyla kaydedildi falan diyor. Bundan sonra buradan e, şey geçiyorsunuz. Game'e geçiyorsunuz. Game mi yok? News'e bir gidelim. Evet bakın. Burada Play Now var. News'e geçtiğinizde Play Now'a tıklıyorsunuz. Diyor ki oyun deneyimini daha daha muhteşem kılmak için Heroes and Generals istemci tabanlı bir oyun haline getirildi ve artık bir web oynanmıyor. Eskiden web tarayıcısında oynanmış. Bağımsız işle istemcinin yüklemesine buradan ulaşabilirsiniz. Buradan tıklıyorsunuz yani. Böyle burada hemen size iniyor. Bunu açıyorsunuz. Evet deyin. Burada İngilizce, İngilizceyi seçin. İptal diyorum, ben kurdum. Orada devam ediyorsunuz. üç parttan oluşuyor. Kuruyor. Sonra sonunda da iki tane bölge işaretliyorsunuz. Ve size şöyle bir şey geliyor. Bu oyuna giriş kaynağımız beyler. Size hesabımı da verdim. İstediğiniz gibi oynayın. Bu kadar, bu kadardı beyler. Görüşmek üzere.